Dünyanın evtadı, çivileri, evliyalardır. Evliyalar o zaman ki biter, kıyamet o zaman kopar. Evliyaullah Hazaratı, Allah onların sırlarını takdis etsin. Onlar yaşadığı müddetçe kıyamet kopmaz. Onlar dünyadan ayrıldıkları vakitte kıyamet kopar. Onlar dünyada da Allah'ın kulları için rahmettir. Ahirette de yine Allah'ın kullarına hizmet edicilerdir. Cenab-ı Allah onlara türlü keramet ikram eylemiş. O kerametleri kendi şahısları için değil, ümmeti Muhammed'i kullarına hizmet verebilmeleri için tahsis etmiştir. Onun için gerek hayatta, bizimle beraber hayatta olan Evliyaullah, gerek berzahtaki hakiki hayata intikal etmiş olan Evliyaullah, onların hepsi ümmete rahmettir. Onlar ile buluşmak müminler için saadettir. Yalnız müminlere değil, bir kafir onlarla buluşsa, bir kafir onlar ile göz göze gelse, bir kafir onlarla el tutuşsa, bir kafir onlara muhabbet etse, o küfürde Cenab-ı Allah onları bırakmaz, temize çıkarır. Evliyaullah Hazaratı Allah'a sevgili kullardır. Onları sevenleri Cenab-ı Allah da sever. Sevdiği kullarını sevmek, sevmediği kullarını sevmemek imandır.
Cenab-ı Hak sevdiği kullarının sevilmesini ister. Sevmediği kullara da adavet gösterilmesini, sevilmemesini ister. O zamanın insanları çok gafil Müslümanlar da bu husustan gafil duruyorlar. Cenab-ı Hak kendi evliyasının sevilmesini isterken şimdi Müslümanlar, gafil olan Müslümanlar o Evliyaullah'a inkar ediyorlar. Sevmek yerine onlara karşı kalplerinde acayip duygular taşıyorlar. Şimdi şaşkın bir taifa türedi. O ümmeti Muhammed'in arasında evliyaları inkar ediyorlar. Evliyaları inkar etmek, vilayeti inkar etmek, nübüvveti inkar etmektir. Çünkü her peygamber velidir. Her veli peygamber değildir ama her peygamber muhakkak velidir. Evliyaullah'tandır. Onun için Evliyaullah'a buğz etmek maazallah küfürdür.
Eyvallah.
Bu cehalet özür değildir. Cehalete bizi zorlayan, cahil olmaya zorlayan nefsimizdir. Cenab-ı Allah cahil kalmamızı istemiyor. Cehalet dediği vakitinde her şeyden cahil olmak, bilhassa kendi üzerine vacip olandan, yani ilmi halinden cahil olmak, bu tehlikelidir. Kendi ilmi halini bilmeyen kimse son nefeste tehlikeye düşer. Cahil son nefeste imanını kaybetmek tehlikesine düşer. Onun için mümin kendine lüzum eden ilmi öğrenmesi lazımdır.
İlim başka, fen başkadır. Şimdi mekteplerde okutulana ilim denmez. Fendir o. Hünerdir. Fendir. Büyük mektebin ismine bile Osmanlı'nın zamanında Darülfünun demişler. Üniversite derler. Üniversitenin manası Darülfünun, yani fen ve hüner öğretilen yerdir. İlim değil. İlim Kur'an-ı Kerim'dendir.
Eyvallah. Eyvallah buyur Sultan.
Kur'an-ı Kerim ile Cenab-ı Allah peygamberine gönderdi. Peygamber aleyhissalatü vesselam durup da fen öğretmedi. Kendi ashabına ilim öğretti. Onun içindir ki fen öğreniyorlar, her türlü fenni öğreniyor, kendi ilmi halinden cahil. İlmi halini bilmiyor. Üzerine vacip olan nedir? Ondan haberi yok. Ve fen okuya okuya cahil kalıp neticede ne diyor? Allah yoktur diyorlar. Haşa.
Tövbe haşa.
İlim sahibi Allah yoktur der mi? <clears throat> Şehidallahu ennehu la ilahe illahu vel melâiketu ve ulul ilmi kaimen bil kıst. Allah şahitlik yapıyor. Kendi zatı ecellü alası için varlığına ve birliğine Allah şahitlik yapıyor bizzat zatıyla zatına ve melaike-i kiram da şahitlik yapıyor. Cenab-ı Allah'ın varlığına ve birliğine ve ulul ilim, ilim sahipleri. Demek ki bunlar ilim yok bunlarda. Fenni okumuş bitirmiş ama Allah yok dediği vakit nasıl? Ya, cahildir. Maalesef ilim müessesemiz kalmamış. Kur'an-ı Kerim'i ezberlemekten ilim ezberlenmiş olmaz. Çok Kur'an kursu diyerekten memleket bir baştan bir başa doluyor. Kur'an-ı Kerim'i onun getirdiği ilmi öğrenmek lazım. Öğretmek lazım. Ezbere bu da ezbere söylüyor bu da. Teyipler de şimdi kaseti koysak efendim Kur'an-ı Kerim okuyor. Her kıraatle okuyor. Hafız gibi okuyor bu da. Hem kekelemedin. Hafız bazı defa oradan o ayeti bu ayeti benzetip oradan dalı veriyor, şaşır veriyor. Bu bizim yaptığımız bu alet hepsini okuyor. Hiç kekelemiyor, unutmuyor, durmuyor, yorulmuyor.
Kafir korkutan nedir? Müslümanın ilim öğrenmesidir. Fen istedikleri kadar öğrensin. Korkmazlar. Lakin ilim öğretmekten, ilmi neşrinden sakınırlar. Ne için? İlim müminler kendi ilmi hallerini bildiği vakitinde başının üstünde onları taşımayacaktır. Başının üstünde onları taşıyamaz. İşte Evliyaullah, Allah sırlarını takdis eylesin. Onlar Allah'a sevgili ve her peygambere Cenab-ı Allah vilayet giydirmiş, sonra nübüvvet giydirmiştir. Binaenaleyh cahillikle bu zamanda dedik ya, fenni öğrenen Müslüman çok, ilim bilmediğinden evliyaya buğz eder. Buğz etti mi son nefeste imanına tehlike var. Hüner öğrenmiş, fen öğrenmiş ama ilim öğrenmemiş, binaenaleyh Allah düşmanına buğz etmiyor. Allah düşmanlarına buğz etmiyor, yüz veriyor. Onlara taraf oluyor. Son nefeste imanı tehlikeye düşer. Evet, Cenab-ı Allah bize doğruyu kalbimize ilham buyursun ve has ilimden bize de nasip versin. Onunla Allah'ı bileceksin. Onunla Cenab-ı Resulullah'ı bileceksin sallallahu aleyhi ve sellem. Onunla evliyaları bileceksin. Ve onlarla beraber olacaksın dünyada ve ahirette. Allah onların meclislerinden, onların topluluğundan bizi ayırmasın ne dünyada ne ahirette. Bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.